Arkadaşlar bugün ben gelinin evine geldim. Gelin de alışverişe gidecekmişmiş. Ben çocukların yanında kaldım. Ee, büyük kızlarla gitti. Bin, Bim'den alışveriş etti değil mi Songül?
Evet anne.
Bim'den alışveriş etmiş. Getirdi, biz de buraya yığdık bu kadar şeyi. Kaç T L'ye aldın Songül? dört yüz T L'ye mi aldınız kızım?
dört yüz on üç.
Düştü.
dört yüz on üçe.
Hı hı.
Bana.
Ne almışlar bakalım arkadaşlar. dört yüz on üç T L'lik ne var burada? beş kilo yağ. Bu kaç? altmış, altmış T L mi?
altmış. altmış T L. Hı hı.
altmış dört mü?
altmış lira.
Ee, bir tane şöyle yumuşatıcı almışlar.
Yumuşak. Hı hı.
Bu kaç lira? Anne, annem biliyor.
on iki lira herhalde. on iki liraydı herhalde.
on iki mi? Ee, annem gitti de.
Evet, indirime göre.
Ee, su, şey almışlar.
Sosis.
Sosis almışlar. Bir tane sucuk almışlar. Tabii kendi evlerine. Şöyle bir tane hazır mantı.
Babaanne oğlum.
Bir mi iki mi Rabia bu?
İki tane bak, birisi orada.
Hayır babaanne.
Şurada.
Şu mu? E, iki tane hazır mantı almışlar.
Evet. Ya iki tane.
Ee, şöyle bir tane sole yağ almışlar.
Babaanne bana konuşturmuyor.
<laughs> Bir tane süzme peyniri almışlar dostum.
Bir de şunu.
Ee, şöyle çocuklar olduğu için iki tane çikolata sararya sabah kahvaltısına almış. Şöyle mutfağını bir temizle. Bunun, bunun adı neydi?
Aspirin.
Aspirin mi?
Aspirex.
Ee,
A- ha, aspirin.
Ya sen sarı güç.
sarıgüç mü ne? Ee, sarıgüç.
Şöyle sık sık.
Ee, canlar. Şurada baharatları. Sen şunların fiyatını söylesene.
Allah.
Baharatlar almış işte.
Şu Hindistan bir doksan falan, şu üç küsür.
Ha.
Öyle.
Ondan sonra şuradan çay, Lipton,
Çay vardı diye almadık zaten.
Evet.
şey, demlik, poşet çay.
yüz altmış adet. Ha, demlik poşet. Bu da yirmi sekiz küsür falan.
Evet.
Babaanne.
İki adet süt almış. Çocuklar içiyor bunları. Şu ne peyniri?
Babaanne
Labne.
Abi ne?
onlar bir soğuk
Krem peynir.
Krem peyniri.
Hı hı. Aldığımızda bir şey yok da işte.
peynir.
Ee, dört yüz kusur diyor.
Parası pek çok.
Babaanne bu
Bu da
dört yüz on üç
da
kaşar peynir.
milyon. Hı hı.
kaşar.
Burada elma.
Hı hı.
Elma kaç lira orada?
bir doksan dokuz
bir doksan
Biz
kilosu.
dokuza mı düşmüş?
Hı hı.
kesiyoruz onu. Annem kesiyor, biz yiyoruz.
Şurada e, helva mı?
Peynir helvası yazıyor, evet.
He, peynir helvası.
Hı hı.
Biz yiyoruz.
Şuradan çocuklara şampuan almışlar canlar.
Hayır o Şaban değil babaanne.
Ben de göstereyim de. <laughs> Şampuan değil diye şampuan kızım.
Şaban değil diye. <laughs> Şampuan.
Şuradan Feyri'nin e, deterjanını almış.
Domestos.
Şurada mutfaklarda ol, olmazsa olmaz Domestos.
Olmazsa olmaz.
O hayır o makine şeyi babaanne.
Diyor mu artık kız olur Domestos?
Diyorsun diyor.
O makine şeyi.
Ha, şu da
Şaban.
Elidor şampuan.
Elidor'un şampuanı.
Kızlar şeyi.
Kızlar şeyidir işte.
Kızlar bundan e, olmayınca kullanmıyorlar.
Rabia'nın saçı iyi geliyor.
Ya şu da e,
Tuz.
Göz yok.
tuz,
Öbürü göz yakıyor.
Hı hı. Sünger bir
Şurada
sünger,
tane.
orası.
bulaşık sünger. Eskiden gelinlere tahır taharken böyle derdiler şu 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 bu. Şimdi gayrı YouTube'a çıktık.
Aynen öyle.
E, bu da beş kiloluk şeker.
Evet.
Eskiden düğünler, gelinler böyle kahve yaparken öyle
Bir de mısır.
<coughs> O patlamış herhalde.
derdiler. Bu da beş kiloluk un, bu patlamış
Ben
Onu anneme ver.
Songül.
Babaanne patatesi
şöyle alayım ben.
Bunu al sen, bu dökülür.
göstermedin. Babaanne patatesi.
Patates değil annem oğlum.
Ay, Aya, arkadaşlar Ayaz bu olmazsa, bu olmazsa başkasını yemiyor.
Evet, bir paket.
Bunun adı ne?
Patates.
Patates, hazır patates.
Patates. Hazır patates.
Bizim bizim kızarttığımız yemiyor.
Ha,
Babaanne mısırı göster.
Mısırı göster.
ha, evine de mutfağına da bez almış.
Bez.
Annem onu kullanıyor gece biz uyuyorken.
Kaç kilo? Üç kilo yoğurt almış.
Hı hı.
Bu sene de on yedi milyon kızım.
Sonra yatıyor.
Aynen, hiçbir şeye güç yetmiyor.
He.
Şaşırdık biz elimizdekileri.
Şurada da çocuklara mısır almış.
Ha burada da var. Burada da var. Burada da var. Bir sürü.
Ha, bir de peçete almış.
Rabia diyor anne biz ne aldık diyor.
Bir şu ne? He, gör, bu da ıslak mendil almış.
Bu ıslak mendil. Annem bana mı ıslak mendil almış? Annem, annem
Görünüşte hiçbir şey yok.
Parası çok.
benim altımı ondan
Ay bu pek çok konuştu.
O sürekli konuşmak istiyor.
Ha, aldığında hiçbir şey görükmüyor arkadaşlar.
Parası pek çok.
Parası daha da alamadın
Çikolatayı göstereyim mi?
Diyor mu Rabia şaşırdı, diyor ki çıktık anne biz ne aldık diyor.
değil mi?
<laughs> Yanlışlık var diyor.
Ya dört yüz kaç tuttu?
On üç.
dört yüz on üç.
dört yüz on üç böyle Recep'in önüne koy listeyi.
Evet.
Ha Recep hiçbir şey yok de daha da de bulgur pirinç
Bunu koyuyorum. Babam, babam
Aynen.
alamadı.
Onlara girmedim daha.
onu kullanmıyor.
Onlara gideceksin mi?
Miray.
Gideceğim. Nasip olursa.
Ha, onu da şeyden alacağım.
Vay.
Hı hı.
Ne,
O neydi lan?
Kiloluk olan yer.
neydi? Kuru yemişçiler satıyor açıklardan onda.
Hı.
Bak şurada
Öyle işte.
Canlar alışverişleri bu.
göstereyim mi?
Güle güle yiyin kızım. Allah iyi günler de yemeye nasip etsin.
İnşallah hep beraber. Amin.
Ayaz şimdiden açıyor, açtırmış şunu.
Aynen öyle.
Oğlum açma ya. Niye ikisini de açıyorsun?
Hayır.
Evet, kapatmıyorum ben. Kendi videoma bağlayacağım.
Hı hı.
Hı hı.
Tamam, tamam.
Kendi videoma
Böyle
Çık o zaman çık.
bağlayacağım.
şey.